Posta ve Telgraf Teşkilatı ülkemizin en köklü ve stratejik kurumlarından birisidir. Kurumun varlığını sürdürebilmesi için sürekli bir gelişime ihtiyaç vardır. Gelişen ve değişen dünyada kurumsal hafızadan güç alarak teknoloji ve inovasyonu etkin bir şekilde kullanmak gelişim için olmazsa olmazdır. Burada birçok ihtiyaçtan bahsedilebilir. Olması gerekenleri maddeler halinde sıralayabiliriz. Ancak demin bahsettiğim varlık fonu bünyesindeki bir kurumumuz için en büyük tehdit şeffaf bir şekilde denetlenebiliyor oluşudur. P T T iki bin on altıda kurulan varlık fonuna devredildi. O günden bugüne kan kaybetmeye devam etti. Zarar üstüne zarar açıklandı. İstihdam yöntemlerinden ziyade evvela P T T'nin varlık sorunu vardır. Bu gidişatla ayakta durması kolay görünmüyor. Sadece P T T'de değil, kurumlarımızın neredeyse tamamında taşeron işçi çalıştırılma. Taşeronluk yöntemi sadece firmalar için kazançlı bir yöntemdir. Firmalar dışında işçilere ağır koşullarda çalışmak, devlete ise ek maliyet yüklemekten başka bir işe yaramaz. Burada daha önce taşeron işçi yönteminin bütün devlet kademelerinde sonlandırılması gerektiği ifade etmiştik. Bununla da sınırlı kalınmamalı. Taşeron firma olarak tek işi devlet kurumlarında işçi çalıştırmak olan firmaların bağlantıları mutlaka ortaya çıkarılmalı. Bunlardan kimlerin kazanç elde ettiği açıklanmalıdır. P T T firma çalışanları, karayolları çalışanları, taşeron işçileri, belediye taşeron işçileri, ek ders karşılığı çalışanlar, ücretli öğretmenler ve benzerleri başta olmak üzere insan onuruna yaraşmayan koşullarda ve düşük ücret karşılığında çalışan bütün çalışanlarımızın çalışma koşulları mutlaka iyileştirilmelidir.